Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, iki bin on sekiz Ağustos'unda yaşadığımız o krizi hatırlıyorsunuz değil mi? Papaz Brunson krizi. İşte on bir Aralık'ta onun daha beteri üzerimize doğru geliyor. İşte bu videoda ilerleyen dakikalarda bu on bir Aralık'ta bu kriz neden üzerimize geliyor? Bu krizden en az hasarla nasıl çıkarız? Naçizane çözüm önerilerimi de size arz edeceğim. Değerli arkadaşlarım, yirmi yedi Kasım e, akşam saatlerinde bu videoyu çekiyordum ve tabelaya baktığımda dolar T L'de yedi seksen bir gibi bir rakam gördüm. Ons altında bin yedi yüz seksen altı dolardı. Önceki videolarımda ve yazdan beri sürekli söylediğim şuydu. Aşı haberlerine altın yatırımcısı dikkat etsin. Aşı haberlerinin çıkması altına bir darbe vuracaktır dedik ki yazdan beri e, bu tezimizde ısrar ettik ve onun da doğru çıktığını gördük. Son videomuzda da detaylı bir teknik çalışma yapmıştım ons altınla ilgili. Orada da bin yedi yüz seksen dolara dikkat çekmiştim. Umarız bin yedi yüz seksen dolar kırılmaz, bin yedi yüz seksenden dönüş yapar demiştik ki an itibariyle bin yedi yüz seksenin üstünde tutunmaya çalışıyor. Umarım aşağı gelmez çünkü e, altın yatırımcısı çok. Onların zarar etmesini açıkçası ben de istemiyorum. Kıymetli arkadaşlarım, dolar T L'ye baktığımızda da hala yedi seksen gibi yüksek bir tansiyon var karşımızda. Neye rağmen? Neye rağmen? Bakın hani dedik on yıllık Amerikan tahvili sıfır nokta seksen yedi. Biz Türkiye, Türkiye olarak on yıllık bir tahvil çıkardık, sattık Amerika'da, Avrupa'da ve yüzde altı ile. Yani bakın Eloğlu sıfır seksen yedi faiz veriyor. Biz yüzde altı faiz veriyoruz dolar bazında ve geleceğimizi ipotek altına almamıza rağmen buradan bir iki nokta iki milyar dolar geldi. Buna rağmen kur yedi seksen seviyesinde ve neye rağmen bir de arkadaşlar bakın Katar geldi. Katar Şeyhi biliyorsunuz Borsa İstanbul'un yüzde onunu aldı. İstinye Park, Antalya Limanı, buna rağmen yedi seksen bir tabela hala orada çakılmış duruyor. Normalde bu kurun arkadaşlar yedi yirmiye yedi ona falan gelmesi lazım. Yani o kadar büyük sorunlarımız var ki bir türlü bu kuru aşağıya getiremiyoruz. Ve gelelim şu on bir Aralık mevzusuna. Neden iki bin on sekiz ayındaki, iki bin on sekizin Ağustos ayındaki Rahip Brunson krizinden daha kötü olur? Şundan dolayı arkadaşlar, bakın Avrupa Parlamentosu'ndan bir çağrı yapıldı. Ee, birçoğunuz bunu e, okumuşsunuzdur. Ee, Doğu Akdeniz'deki sondaj çalışmaları yüzünden Türkiye'ye bir e, Avrupa Birliği liderlerinden yaptırım kararı çıkmasına yönelik. Ve e, değerli arkadaşlarım, Avrupa Birliği Liderler Zirvesi de on on bir Aralık'ta toplanıyor.
Şimdi bizim için o on bir Aralık zirvesi oldukça kritik arkadaşlar. En az iki bin on sekiz Ağustos'u kadar kritik. Neden diyeceksiniz? Orada işte bu yaptırım konusu konuşulacak. Ve şunu söyleyebilir bazı arkadaşlar. Efendim işte yaptırım alsa ne olur, olmasa ne olur, uygulasalar ne olur diye. Ama arkadaşlar öyle değil. Neden öyle değil? Rakamlarla Avrupa Birliği'nin bir yaptırım uygulaması esnasında Türkiye'nin Euro T L'de, Dolar T L'de neden başının belaya gireceğini söyleyeyim. Bakın, bu ülkede rezervler nasıl doluyor? İhracatla doluyor değil mi? Mal satıyorsunuz, dolar ya da euro alıyorsunuz. Sizin ihracatınızın neredeyse yarıya yakın kısmı Avrupa Birliği'ne yapılıyor arkadaşlar. iki bin on dokuz rakamlarına baktığımda yüz altmış yüz yetmiş milyar dolar Türkiye'nin bir ihracatı var ve bunun yarısı Avrupa Birliği'ne yapılıyor neredeyse. Ve rezervi başka nasıl dolduruyorsunuz mal satmaktan başka? Hizmet değil mi? Yani turizm. Turizme baktığımız zaman da Türkiye'ye gelen yabancı turistlerin yüzde kırk dördü Avrupa Birliği'nden arkadaşlar. Dolayısıyla iki bin on dokuzda otuz beş kırk milyar dolarlık bir gelirimiz var. Demek ki bunun arkadaşlar yarısı yine Avrupa Birliği'nden geliyor. O zaman şöyle bir bakkal hesabı yapacak olursak Türkiye'nin kasasına giren on doların dört beş doları Avrupa Birliği'nden geliyor. O yüzden biz Avrupa Birliği ile değerli arkadaşlarım e, köprüleri atamayız an itibariyle. Yani Avrupa Birliği'nin yerine bir alternatif pazar, bir oluşum, bir blok bulunsa hani gam yemeyeceğim ama o da yok. Kısa vadede onu da bulamazsınız arkadaşlar. Dolayısıyla bizim on bir Aralık'ta e, çok ama çok dikkatli bir politikayla bu işten sıyırmamız gerekiyor. Ama şimdi neden on bir Aralık'ta bir yaptırım olayı var? Şunu diyebilirsiniz, işte söyledin, gerekçesi Türkiye'nin Akdeniz'de yaptığı sondaj faaliyetleri. E sondajı mı bırakacağız yani hani Avrupa Birliği bize yaptırım yapmasın diye? Asla arkadaşlar, böyle bir şey demiyorum. Mavi vatanda Türkiye hakkını sonuna kadar korumalıdır arkadaşlar. Mavi vatandaki doğalgaz, mavi vatandaki petrol hakkımızı kimseye yedirmemeliyiz. Ama bakın, bunu yedirmeyelim derken akılcı bir dış politika gütmemiz lazım. Yani öfke ne iç politikada ne de dış politikada bir hitabet biçimi, bir diyalog şekli olamaz arkadaşlar öfke. Yani belki içeride Kılıçdaroğlu'na seni bakla kazığına oturtum, oturtacağım diyebilirsiniz. Ama bunu dışarıdaki bir lidere söyleyemezsiniz arkadaşlar.
Evet, Fransa ile mesela çok ciddi problemlerimiz var. Fransa Türk kamuoyunu incitecek işler yaptı. Ama bu size Macron'a bir şekilde Fransız halkının da seçtiği bir başkana, saygı duydukları bir başkana akıl hastasısın deme yetkisi vermez, değil mi arkadaşlar? Bunlar diplomatik teamüllere uygun laflar değil. Ya da sizin partiniz gitmiş propaganda yapmaya çalışıyor iki bin on yedide. Almanlar buna izin vermemiş. Siz Alman hükümetine Nazi diyorsunuz. E şimdi Alman hükümeti de kalksa dese ki siz de Ermeni katilisiniz falan dese. Yani bu mahalle kavgası mı arkadaşlar? Yani dış ilişkiler bu kadar e, öfke, kin ve nefret dolu aşırı uç kelimelerle yapılabilir mi? Yapılamaz arkadaşlar. Ve yine iki bin yirmi iki bin on dokuz işte Suriyelilere biz bakıyoruz, siz para vermiyorsunuz. E biz sizin üzerinize sığınmacıları göndereceğiz. Arkadaşlar işte hötle, zötle, şantajla ne iç politika gider ne dış politika gider. Ne yaptı Yunan ordusu oraya dizildi. Gelen sığınmacıyı pimpon topu gibi geri çaktı gönderdi. O yüzden bizim öfkeden, kinden, nefretten kurtularak yapıcı bir dış diyalog dili kurmamız gerekiyor. Ve burada şunu söyleyebilirsiniz. Ya sen istediğin kadar yumuşak konuş ama adam diyor ki Akdeniz'de petrol aramayacaksın. Eyvallah, o öyle söyleyebilir ama değerli arkadaşlarım, burada biz mavi vatandaki hakkımızı korurken bütün Avrupa'yı karşımıza almak zorunda mıyız? Bütün Avrupa'yı karşımıza alarak on bir Aralık'taki zirveden yaptırım kararının çıkması, Euro T L'nin yukarıya uçması, Dolar T L'nin yukarıya uçması marifet mi? Değil. O zaman hem hakkımızı savunacağız hem de karşı taraftaki bloğu çatlatmaya çalışacağız. Ne yapacağız? Fransa Yunanistan'la kol kola girmişse Almanları tutup kolundan yanımıza çekmemiz gerekecek. Ama bunu çekerken adama Nazi diyerek bunu yapamazsın. İşte böyle bir durum var. O yüzden değerli arkadaşlarım bakın, kin, öfke, nefret dili hem iç siyasette hem dış siyasette bize zarar veriyor. İç siyasette yatırımcılar güvenmiyor, yatırım yapmıyor, politikaları desteklemiyor, deli gibi bir dolarizasyon var. Dış siyasette Avrupa Birliği ile kavgalısın. Tamam, haklısın belki ama neden birilerini yanına çekemiyorsun? Neden? yirmi yedi tane Avrupa ülkesi var arkadaşlar. Yani bakın, mahalle kültüründe büyüdük. Eğer karşı mahalleden biriyle kapışacaksanız burada diğer çocukları o kavgaya girmemek için en azından kendi tarafınızı tutmasa bile hani kavgaya girmeyin ben dalacağım diyeceksiniz karşı taraftaki çocuğa. Onlar da nötr kalacaklar. Bunu yaparsınız mahalle kültüründe bile. Dolayısıyla yirmi yedi tane Avrupa ülkesine birden kafa tutup hepsine gider yaptığınız zaman arkadaşlar olmaz.
Hepinizi karşıma alıyorum dediğinizde işte bire karşı yirmi yedi en delikanlı ülke bile duramaz arkadaşlar. O zaman burada karşı cepheyi bir şekilde bölmek, parçalamak, kendi yanınıza almak, alamıyorsanız bile en azından nötr kalmasını sağlayacak tatlı politikalar götürmeniz lazım kendi çıkarlarınızı korumak için. Dolayısıyla arkadaşlarım bakın, çözüm çok basit. Çözümü bu cumhuriyeti kuranlar söylemiş. Demişler ki yurtta barış, dünyada barış. Ama siz bu cumhuriyeti kuran Atatürk'e, İsmet İnönü'ye iki sarhoş dediğiniz zaman işte bakın iç siyasette de kini, nefreti ve ayrışmayı doğuruyorsunuz. Ayrışmayı doğurduğunuz zaman siz içeride birlik olamazsanız dışarıda hiçbir politikayı başaramazsınız. Ekonomiyi de düzeltemezsiniz. Bana kızıyorlar, diyorlar ki özellikle A K P'ye gönül vermiş arkadaşlar. Habire siyaset anlatıyorsun. Arkadaşlar şu an yedi seksen iki dolar var diyoruz değil mi? Neden dolar yedi seksen ikide? Neden altı seksen iki değil ya da beş seksen iki değil? Çünkü Körfez bölgesiyle kavga etmişsiniz. Körfez bölgesine satış yapamıyorsunuz. Rusya ile aranız kötü. Orta Asya ile çok iyi değil. Aranız bir tek dünya üzerinde nereyle iyi? Katar'la iyi, Azerbaycan'la iyi, Avrupa Birliği ile kavgalısınız. Bakın Kuzey Afrika'ya mal satamıyorsunuz. Ne oluyor? Mal satamadığınız zaman rezerve daha az para giriyor. Daha az para girdiğinde de işte kur yukarıya doğru çıkıyor. O yüzden hani ekonomiyi siyasetten ayırt edemeyiz arkadaşlar. O zaman bakın bizim bir şekilde dediğim gibi yeni bir bakış açısına hem içeride hem dışarıda ihtiyacımız var. Neden özellikle dışarıda ihtiyacımız var? Arkadaşlar inanın çok hassas bir dönemden geçiriyor, geçiyoruz. Bakın özellikle dolar T L bütün bu yapılanlara rağmen hani Katar parası, borç para yedi seksenin altına inmiyor arkadaşlar. Neden? Ben size hesabı yapayım. Merkez Bankası'nın arkadaşlar net rezervi yedi, yedi milyar dolar ve swap ne kadar arkadaşlar? Yani alınan borç altmış bir milyar dolar ve altmış birden yediyi çıkarttığımız zaman da net eksi elli dört milyar dolar hesabı buraya yapmışım arkadaşlar. Bu hesabı hatırlıyorsunuz. Merkez Bankası'nın sitesine girip size tek tek tabloları göstererek yapıyorduk. Şimdi uzatmak istemiyorum. Yani eksi elli dört milyar dolar rezerv içeride. Gözünüzü seveyim ya. Yani rezerv bırakın artıyı eksi elli dört milyar dolarken Amerika'dan CAATSA yaptırımı, bir kamu bankamıza dava, Araplarla bir şekilde zıtlaşma ve şimdi bir de hadi Arap'ı da geçtim, o da bir şey değil arkadaşlar. Bu Avrupa Birliği liderlerinin on bir Aralık'taki bir yaptırım kararı bizim bakın dediğim gibi ihracatta ve turizmde ana kaynaklarımızdan birinin yavaş yavaş elimizden çıkmasını doğurur. Bu çok tehlikeli bir oyundur. Çok tehlikeli işlere götürür Türkiye'yi ekonomide.
O yüzden bizim içeride ve dışarıda daha yumuşak, daha yapıcı bir dil seçmemiz artık şart oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.